Sana bir şey söyleyebilir miyim sevgili arkadaşım? Biliyorum. Kalbin inanılmaz acıyor, kendini çok kötü hissediyorsun. Eski sevgilini gerçekten geri kazanmak istiyorsun. Ve bu senin hakkın. Sen bunu gerçekten hak ediyorsun, sonuna kadar hak ediyorsun. Ama burada önemli olan bir şey var. Eski sevgilini bu kadar merkez noktaya koyduğun anda kendi değerini maalesef iyi ortaya koyamıyorsun. Sen muhteşem bir varlıksın. Harika bir varlıksın. Bunu göstermelisin sevgili arkadaşım. Herkese. Onu geri kazanmak istiyorsan ücretsiz bir 15 dakikalık görüşme için bu videonun altındaki linke tıkla.